Merhaba çocuklar. Şimdi 2 Haziran Çarşamba gününün 5 adet sorusundan ikinci sorusunu yapıyoruz. Aşağıda birim karelerin yan yana ve üst üste dizilmesiyle oluşturulmuş n çarpı n boyutlarındaki bir karenin n artı 2 çarpı n artı 2 boyutlarındaki bir kareye dönüştürülmesi gösterilmiştir. Bu işlemde mavi renkle gösterilen bölgeye 104 yeni birim kare eklenmiştir. Büyük kare n artı 2 çarpı n artı 2'lik bir kare ve onun içerisindeki beyaz karede n çarpı n'lik bir kare ve büyük kare ile beyaz kare arasındaki mavi alanda da toplam 104 tane birim kare var. Buna göre şekildeki n çarpı n'lik kare n artı 3 çarpı n artı 3 boyutlu bir kareye dönüştürülmek istenseydi eklenecek birim kare sayısı kaç olurdu diyor. Şimdi burada 104 tane birim kare neye eşit onu anlarsak eğer, 104 tane birim kare n artı 2 çarpı n artı 2 adet kareden, birim kareden n çarpı n adet birim karenin çıkarılmasına karşılık gelen sayıdır. Yani şekle göre n artı 2 çarpı n artı 2'yi de biz n artı 2'nin ikinci kuvveti ve n çarpı n'yi de n'nin ikinci kuvveti olarak ifade ederiz. Çünkü büyük karenin içerisinde n artı 2 çarpı n artı 2 adet birim kare var. Örneğin n artı 2 diyelim 10 olsun. 10 çarpı 10 100 adet birim kare. Diyelim 8 olsun n artı 2. 8 çarpı 8 64. Onun gibi yani n artı 2 çarpı n artı 2 adet birim kare vardır büyük karenin içerisinde. Onun içindeki küçük beyaz karenin içerisinde de n çarpı n adet birim kare vardır. Onun için bu aradaki 104 birim kare büyük karedeki birim karelerden küçük karedeki birim kareleri çıkarıyoruz ve işte bu sayıya eşit oluyor. 104'e eşit oluyor. O da n artı 2 çarpı n artı 2 adet birim kareden ki o da n artı 2'nin ikinci kuvvetine karşılık gelir. Eksi n çarpı n, yani o da n'nin ikinci kuvvetine karşılık gelir. Adet birim kareyi çıkarıyoruz ve 104'e eşitliyoruz. Eşitliğin sol tarafı iki kare ifadenin farkıdır. Yani iki kare farkıdır. Burada n artı 2'ye a, n'ye de b dersek a kare eksi b karedir. Açılımı ise a artı b çarpı a eksi b şeklindedir. A'ya n artı 2 demiştik. B'ye de n demiştik. A eksi b çarpı a artı b veya böyle düşünebiliriz. A yani n artı 2 eksi n, a eksi b yerinde, yani a eksi b yerinde n artı 2 eksi n var çarpı a artı b yerinde de n artı 2 artı n var eşittir 104 dedik.
Ve birinci parantezde n'ler sadeleşir, 2 kalır. 2 çarpı ikinci parantezde 2 tane n var. 2n artı 2 oluyor toplam. Eşittir 104 oldu. Eşitliğin her iki tarafını 2 ile bölersek 2 artı 2n 104'ü 2'ye bölersek 52 eder. Artı 2 52'nin yanına eksi 2 diye geçer. 2n eşittir 52'den 2 çıkarsa 50 kalır. Eşitliğin her iki yanını 2 ile bölersek n eşittir 25 olur. N çarpı n'lik kare n artı 3 çarpı n artı 3 boyutlu bir kareye dönüştürülmek istenseydi o zaman bu arada oluşacak fazlalık karelerin adedini bulmak için, fazlalık birim karelerin adedini bulmak için n artı 3 çarpı n artı 3 adet birim kareden n çarpı n adet birim kareyi çıkarmamız gerekecekti. O zaman n artı 3 çarpı n artı 3 n artı 3'ün karesi oluyor. Bu kadar birim kareden eksi n çarpı n de n'nin karesi oluyor. N kare kadar birim kareyi çıkarırsak oluşacak yani buradaki mavi bölge gibi oluşacak yeni mavi bölgede kaç adet birim kare var onu buluruz. Bu da yine iki kare ifadenin farkıdır. Burada a kare eksi b kare gibi düşünürsek a yerinde n artı 3 var, b yerinde n var. Bunun açılımı a eksi b çarpı a artı b'dir. Yani n artı 3 eksi n birinci parantezde çarpı n artı 3 artı n ikinci parantezde oluyor. Eşittir. Birinci parantezde n'ler sadeleşir. 3 çarpı ikinci parantezde 3 artı 2n eşittir dedik. 3 çarpı 3 artı 2 çarpı n yerine 25 yazıyoruz. 2 tane 25 50 eder. 3 ile toplarsak 53. 53'ü de 3 ile çarparsak 159 eder. 53 ile 3'ün çarpımı 159 eder. Burada ikinci sorunun da cevabı 159 tane birim kare olurdu. Eğer n çarpı n'lik kare n artı 3 çarpı n artı 3 boyutlu bir kareye dönüştürülseydi arada burada mavi bölge gibi olacak olan bölgede 159 adet birim kare olacaktı. Cevap 159.